Fildişi Sahili'nde koltuğunu bırakmamak için uzun süredir direnen eski devlet başkanı Laurent Gbagbo'nun teslim olup olmadığına ilişkin çelişkili haberler geliyor. Gbagbo'nun Birleşmiş Milletler koruması istediği bildirilirken Fransız medyasına açıklama yapan Gbagbo teslim olmadığını söyledi.
Moi, je ne suis pas un kamikaze.
"Ben kamikaze değilim, yaşamayı seviyorum.
J'aime la vie. J'aime la vie.
Sesim bir şehidin sesine benzemiyor.
Ma voix n'est pas une voix de martyr.
Hayır. Ölmek istemiyorum.
Non, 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 je ne cherche pas la mort.
Buradaki amacım ölmek değil."
C'est pas mon objectif, ça, mourir.
Birleşmiş Milletler ise Gbagbo ile görüşmelerin sürdüğünü açıkladı. Uluslararası toplum tarafından Kasım ayında yapılan devlet başkanlığı seçiminin galibi ilan edilen Alassane Ouattara'ya bağlı birlikler Abidjan'a saldırarak Gbagbo'nun konutunu bombaladı. Ouattara'ya bağlı güçler devlet başkanlığı sarayını ele geçirirken Gbagbo'nun sığınakta olduğu bildirildi. Saray ve çevresindeki binalardan oluşan tesis Laurent Gbagbo'nun son kalesi durumunda. Bu arada Fransa, Gbagbo'dan iktidardan vazgeçtiğine ve Ouattara'yı devlet başkanı tanıdığına ilişkin belgeyi imzalamasını istiyor. Dün gece de Birleşmiş Milletler ve Fransız birlikleri Gbagbo'nun rezidansına ve askeri üslerine saldırı düzenlemişti. Aylardır Ouattara ve Gbagbo taraftarları arasında yaşanan çatışmalar tam anlamıyla iç savaşa dönüştü. 1 milyon kişi çatışmalar yüzünden ülkeyi terk etmek zorunda kaldı.